Sevgili gönül dostlarım, Tarot Efsanesi kanalına tekrar hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı yerindedir canlar. Öncelikle kanala yeni gelen abonelerimize hoş geldiniz demek istiyorum. Kanala şeref verdiniz. Beğenileriyle, yorumlarıyla eşlik eden canlara da teşekkür ediyorum. Alma verme dengesini sağladığınız için. Süper teşekkür satın alan ruhtaşlarıma da bir sonraki açılımda 3 kartla tekrar günün rehberliğini alacağım. Ama bugün burçlara dair <clears throat> bir açılım yapacağım canlar. Bakalım burçlara dair bize hangi mesajları verecek gökyüzü. Biliyorsunuz 15 Eylül'de bir yeni ay gerçekleşecek. 15 Eylül'deki yeni aydan sonra da Ekim'de artık tutulmalar geliyor. Çok önemli bir sürece doğru ilerliyoruz. Bu sebeple burçlara dair açılım yapmak istedim. Her burca 3 kartla rehberlik isteyeceğim. Neye dikkat etmek gerekiyor, ne bekliyor, ne bilmemiz gerekir, sistem ne söyleyecek bunu öğreneceğiz. Bir kart öğüt olarak alacağım ve kitabımızdan da günün mesajını okuyacağım. Her burç için bunu ayrı ayrı yapacağım. Videoları da ayrı ayrı yükleyeceğim. Her burcun videosunu kendi burcunuza göre dinleyebileceksiniz. Öncelikle Güneş burcunuzu, yükselen burcunuzu ve Ay burcunuzu birlikte dinlemenizi öneririm. Buna dair bir harman yapmanızı öneririm. Genelde yükselen burçlar yansır ama bilmiyorsanız <clears throat> tabii ona yapacak bir şey yok. O zaman Güneş burcunuzu dinleyebilirsiniz. Ay burcunuzda daha gönül işleri, aşk meşk durumları, duygusal durumunuz için Ay burcu daha çok bize yön gösterir ilişkilere dair. Onun için Ay burcunuzu biliyorsanız onu da dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi 12 tane kartımız var. Tarot'ta her bir burcu temsil eden bir kart vardır. Bunları öncelikle size tanıtacağım. İlk kartımız İmparator. İmparator, Koç burcunu temsil eden kartımızdır Tarot'ta. İkinci kartımız Aziz. Aziz bize Boğa burcunu temsil eder. Üçüncü kartımız İkizler burcunu temsil eden Aşıklar kartı. İkizler burcunun kartıdır. Dördüncü kartımız Yengeç burcunu temsil eden Araba kartı. Bir sonraki burcumuz Aslan burcunu temsil eden Güç kartıdır.
Bunu Ermiş'le birlikte <clears throat> Başak Burcu izliyor. Ermiş Başak Burcu'nun kartıdır. Sonra teraziler geliyor. Adalet kartıyla. Adalet kartı da terazi burçlarını temsil eder. Ve akrep burçları izliyor. Akrep dönüşümdür. Ölüm kartı bize akrep burçlarını gösterir. Ve yay burcu gelir. Denge kartı da yay burçlarının kartıdır. Yay burcunu temsil eder. Sonrasında oğlaklar geliyor. Oğlakların kartı şeytan kartı. Şeytan kartı da oğlak burçlarını bize gösteren karttır. Oğlaklardan sonra artık sıra kovalara geliyor. Kovaların kartı da yıldız kartıdır. Yıldız kartı bize kova burcunu temsil eder. Ve son olarak da balık burcunu temsil eden ay kartı bize eşlik edecek açılımlarımızda. Evet, şimdi böyle bir giriş yaptıktan sonra, tanıtım yaptıktan sonra <clears throat> tek tek artık burçlara geçeceğim canlar. Bu videoyu her burcun başına ekleyeceğim. Ama burç videolarını ayrı ayrı çekeceğim. <clears throat> Onları editleyeceğim ve size o şekilde yayına vereceğim. Bakalım her burca dair mesaj ne yönde olacak? Koç burcuyla başlayacağız. Balık burcuyla bitireceğiz. Tek tek videolar yüklenmiş olacak. Evet. Evet sevgili İkizler Burcu. Güneş burcu İkizler, yükseleni İkizler, Ay burcu İkizler olan sevgili gönül dostlarım. Bakalım mesajınız ne yönde olacakmış.
Evet, İkizler burçlarına gelen kartlar kupa yedilisi, tılsım ası ve kupa onlusu. Şimdi geçmişte ikizler burçları karmik seçimler yaptılarsa, sağlıksız işlere ve sağlıksız ilişkilere, sağlıksız ortaklıklara girdilerse burada artık illüzyondan çıkma vakti diyor. Size hizmet etmeyen konuları, durumları, kişileri artık geride bırakma vaktiniz geldi der. Ve tılsım asıyla birlikte yepyeni başlangıçlar yapma vakti, sizin daha faydanıza olacak yeniliklere açılma vakti der. Yeni insanlar, yeni işlerden bahseder. Mevcut <clears throat> bugüne kadar üstünde çok çırpındığınız konular da tutunmaya devam ederseniz zarar göreceğinizden bahsediyor. Ve burada çıkar birliktelikleri değil, ortaklıklar değil, daha çok gerçek aşka, <clears throat> gerçek sevgiye yönelmeniz öğütleniyor. Çok güzel bir ilişki bize burada resmediliyor. Ama bu ilişkide parasal koşullardan bahsetmez. Tamamen gerçek aşk ve gerçek sevgi vardır sadece. Çok güzel bir aşk sizi bekliyor diyebiliriz onun için sevgili ikizlere. Şimdi bakalım mesajınızda ne varmış. Sevgili Yunus Emre'den geldi ve dedi ki: İşitin ey yarenler, aşk bir güneşe benzer, aşkı olmayan gönül, <laughs> aşkı olmayan gönül misali taşa benzer dedi. Evet. <clears throat> Aşksız hayat olmaz ama aşkı kiminle yaşayacağınız tabii çok önemlidir, çok kıymetlidir. Burada dediğimiz gibi karmik seçimler olmuş geçmişte ama artık bunları geride bırakma, somut, sağlam bir başlangıç yapma zamanı ve gerçek aşka doğru gitme zamanı dedi. Zaten ikizlerin de kartı aşıklar kartıdır. Bakalım çok güzel bir aşk bekliyor eğer cesaret edebilirlerse geçmişlerini bırakmaya. <clears throat> Ve dedi ki kendini suçlamaktan vazgeç. Kendinizi suçlamaktan vazgeçin. Suçlamak zaman kaybından başka bir şey değildir. Hayatımızın birçok noktasında keşkeler yaşarız.
En çok keşkeleri de en çok emek verdiklerimiz için düşünürüz. Taş genelde uzaktan gelmez. Olan oldu. Şimdi tövbe etme ve yeni bir başlangıç yapma vakti. Kendinizle hesaplaşmaya harcayacağınız zamanı ve enerjiyi hayatınızda yeni bir sayfa açarak değerlendirin. Yaşam amacınızı bulmaya niyet edin. Kuzey ay düğümünüzü bulmaya niyet edin. Severek yapacağınız bir hobiniz veya severek yapacağınız bir işiniz, amacınız olursa sabahları yatağınızdan enerjik bir şekilde uyandığınızı ve gün içinde yorulmadığınızı fark edeceksiniz. Zamanla her şeyin yoluna girdiğini göreceksiniz dedi. Birebir zaten burada benim gördüğümle buradaki mesaj eşleşti. Artık yeni bir başlangıç yapma vakti diyor ikizler burçları için. Ama geçmiş için de kendinizi suçlamayın diyor. Dedim ya, geçmişte karmik bir seçim yapılmış. Taş da hep yakından gelir diyor. En güvendiğinden belki de burada darbe alacak bazı ikizler burçlarımız. Ama bunu öğreti olarak kabul etsinler ve kendinizi suçlamayın diyor. Yeni bir başlangıç yapma vakti. Ve artık eski tecrübelerinizle birlikte çok daha güzel bir gelecek bekliyor sizi dedi. Evet, her birinizin en yüksek faydasına olacak olan hayatınıza dahil olsun bu süreçte inşallah. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizin enerjisini çok seviyorum canlar. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.